Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hepinize selam olsun. Güvercin sever bütün abi kardeşlerimize, bu hobiyi yapan, yaşatan bütün herkese selam olsun. Arkadaşlar bugün bomba kuşlarımız var. İstanbul'da e, Kemal Geykel abimiz bize birkaç takım kuş göndermiş. Bu kuşları oldu üçüncü seferdir. Yani bunlar değil, bunların devamları. Biz bu kuşların e, daha önceler sahiplendirdik. Her nereye verdikse yüksek teşekkürler aldık. Hep kuşların devamlarını istediler. Sağ olsun Kemal abi de bizi kırmamış. Yine hazırlardan, damızlıklardan, başlarından bize göndermiş. Bizler size çift çift sunacağız abiler. Kemal Geykel sorup soruşturabilirsiniz. İ G F'de, M G F'de sorup soruşturabilirsiniz. Adamın iyi de dereceleri mevcut. Uzun metrajlı, tempolu, bol seferli kuş bakıyor kendisi. Şöyle Bismillah diyelim. Hazırlardan ikisi de hazır. İkisinin de kanadı geliyor. Dişi toptan çıkıyor. Erkek hazır, dişi hazır, bozkirli, atımlı, mesafeli, metrajlı kuşlar. Kuşlar da biraz yemlidirler. Böyle bırakayım. İkisi de hazır. Takım bozkirli, Diyarbakır'da biberidir'iz. Şöyle bir çiftimiz yakın çek abi. İkisi de hazır. İkisinin de sefer sayısı yirmiden fazladır. Altı takla, tempolu, metrajlı, atımlı kuşlar. İsteyen istediği kupayla uçurabilir. Zaten bu gökler anlatılmaz yaşanır. Heh. Aynı şekil. Yine ikisi de hazır. Dileyen istediği kupaya uçurabilir gök dişi. Erkek de arkasından geliyor. Erkek dişi. Hazır. Dişimiz hazır. Erkek de hazır arkadaşlar. Erkek kanatları ıslaktı, kanatları da geliyor. Hala kuşun altına bak. Kuşa bak ya. Buyurun arkadaşlar. Takım gök. Madein Kemal Geykel. Bakabilirsiniz. Hazır diyorsak hazır arkadaşlar. Bozkirlerin devamı. Bozkirlerin devamı. Bu kuşların alt yuva kardeşidir. Başlamış erkektir. Gün gün üstüne koyan bir erkek. Bilginiz olsun. Erkek arkadaşlar.
Hmm. Kuşumuz kanat bekliyor. Biz bu kuşu anne babalarını sahiplendirmiştik. Alan abilerimiz çok memnun kalmışlardı. Gök, sazlı, kırk kanat. Bu kuşlar da meşhur kökenleri e, Ankara'ya rahmetli Zabıta Mehmet'e dayanıyor. Kemal abi ne söylemişse aynısı söylüyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu gökbenekli ile bu boz kirli bunlar e, kırk kanatlar, gökler aynı kuşlardırlar. Altlarından beyaz gelir. Zaten göktürler. Bilginiz olsun. Bunların ataları, soy ağaçları ben tanımam etmem. Rahmetli Zabıta Mehmet'e dayanıyor. Kemal abinin söylediğini söylüyorum arkadaşlar. Buyurun. Kuşlar da hazırdır. Yine aynı şekil gök erkek kanat bekliyor. Hazırdır. Kuş çok seferli, metrajlı, tempolu. Harika bir erkek. Kuşumuz erkek arkadaşlar. Hazır kuşumuz, takla düğmesi önemli değil. Boz dişimiz kanat verip uçurabilirsiniz. Böyle uzaklardan kendini hedefe atsın. Kuş yirmi metre üzeri yedi sekiz taklalı gitsin diyorsanız kuşumuz yumurtalı, fazla bırakmak istemiyorum. Artı yemlidir. Boz dişi bulutun bir katına kuş atsın diyorsanız bu dişiyi alın uçurun. Kuş hazırdır. Yeni zaten kırpmış. Kemal abimiz özel bir sebepten dolayı bütün kuşları göndermiş. Kuş hazırın hazırdır. Uzaklardan kendini hedefe atan tamam. Kuş yumurtalıdır, fazla yormayacak yani. Gel çiçek böyle yakından. Maşallah. Boz dişimiz. Bunun hangisi yaşlı? Ben bu bunlara sunayım. Bakın boz dumanlı. Aynı şekilde madden Kemal Geykel. Çok taklalı, mesafeli, uzun metrajlı. Bilginiz olsun. Bunlar damızlıktırlar. Altlarına yavru uçurup oynatabilirsiniz. Ki uçup oynamışlar altta yavru. Bilginiz olsun. Madden Kemal Geykel arkadaşlar. Bunlar ağırlıklı dişidirler. Ha bunu da buna dişisine çıkartayım. Bu boz dumanlı erkek sayısız yavruları uçup oynamış tarihtir. Bilginiz olsun, kendisi hiç uçmamış ama sayısız yavruları uçup oynamış. Bu da dişidir. Dişi uçup oynamış, söküktür. Nefes verip uçurabilirsiniz. Bu sarı kafa dişiyle bu erkek. Eştirler, bilginiz olsun. Dişi hazır, erkek uçmamış arkadaşlar. Dumanlı dişi.
Bu kuştan yine diyorum sayısız yavru uçup oynamış. Ne kadar iyi erkeğiniz varsa alın bu dişiyi girin arkadaşlar. Bilginiz olsun. Takım boz dumanlı. Biz bu kuşların anne babalarını Almanya'ya Cuma Beyz abimize gönderdik. Bilginiz olsun arkadaşlar. Mesafeli, metrajlı, atımlı, çok takılı, uzun metrajlı kuş isteyen varsa bunları alsın, devamını getirsin arkadaşlar. Havada dörtlü beşli başlamışlar. Ee, bilginiz olsun. Mükemmel kuşlar, boz dumanlı, püsküren ve anaçlardan bir dişimiz daha. Bu kuşumuz da uçmamış ama altlarından yavru uçup oynamış. Hep kuşlar banko kuşlardır. Belirli başlı kuşlardırlar. Alan kuşun dibini uçuracak arkadaşlar. Tabii bizim fazla dişilerimizi e, erkekte fazla olan erkeklerimize takacağız. Takım takım size sunacağız. Bunlar Kemal Geykel abimizden gelen kuşlarımız. Yine diyorum bunların e, kökenleri Ankara kökenlidirler. Mesafeli, metrajlı, isimli ve rahmetli olan abilerimizin kuşlarıdırlar. Allah da rahmet eylesin. Uzun metrajlı, çok taklalı kuş isteyen varsa çok seferli bunları alsın. Uçurun dediğimizi uçurun. Altından yavru uçurun dediğimiz kuşun da altından yavru uçurun. Şimdi biz bunları toplayalım. Kamerayı dur, dur, dur. Kameramızı durdurduk. İkinci sürpriz kümesle hepsi genç. Bunlar da hazır ve hazıra yakın. Alın uçurun, işin sonunda biz konuşalım. Bunlar da değerli bir kardeşimizindir. Kendisi işe gitmiş. Ee, abisi beni aradı. Gittim kümesinden bütün kuşları getirdim. Yine diyorum ben bu kuşlardan daha önce de e, Kayseri'ye Fuat abime göndermiştim. Tolga kardeşime göndermiştim Konya Kulu'ya. İstanbul'a değerli bir kardeşe göndermiştim. Onlar kendilerini biliyorlar. Şimdi bu kuşlara gelelim. Uzun mesafeli, çok seferli, tempolu, mükemmel kuşlar. Tabii biz telefona kendisiyle görüşeceğiz. Hangileri takımdır? Ben size şöyle gençlerden başlayayım. Şöyle bir çift boz benekli kuşlar, kostüm kuşu değiller, oyun kuşudur arkadaşlar. İkisi de başlamış havada tepiniyorlar. Benekli hem yerde güzel hem havada güzel arkadaşlar. Kostüm falan kuşu değiller. Bunların e, ataları çok seferli bir Irak erkekti arkadaşlar. Bu bildiğim için söylüyorum.
Aynı kuşların devamları, büyükleri bunlar hazır olandır. Gök benekli ile boz benekli dişi. Alın uçurun, dişimiz çok seferidir, metrajlı, tempolu, mükemmel oynayan bir dişidir. Atışlıdır arkadaşlar. Bu kuşu bastıramazsınız. Benden size söylemesi. Hazırın hazırıdır. dört beş taklalı. Ben size on beş metre diyorum. Siz yirmi beşi de göreceksiniz, otuzu da göreceksiniz. Ben dört beş takla dedim. Siz yedi sekizi de göreceksiniz. Bu da erkeği. Erkek de aynı şekilde hazır. Uzaklardan kendi hedefe atan mükemmel ötesi bir erkek. İçeri takla atmamana bakmayın. Ha, bu iki kuş hazırın hazırıdır. İkisinin de iki saatten fazla uçarı var. Bunlar da alt yuva kardeşliğidirler. Tabii bu kuşların anne babaları kendi yanlarında kaldı. Bilginiz olsun. Bunlar genç olanlardır.
Yapma ya.
Yavru uçurmak isteyen, yavru soranlar buyursun. Aynı kuşlardan kostüm veya paslı sanmayın. İkisi de hava oyunlardır. Başladı başlayacak. Hatta bir tanesi başlamış. Heh. Bir tanesi başlamış. Hazır diyelim buna. Diğeri de arkasından geliyor. Bunların birisi hazır arkadaşlar. Muhtemelen budur. Bak yine diyorum. <coughs> Kostüm kuşu olarak değil. Oyun kuşu olarak alın. Bu toz olmaz gidiyor. Şimdi arkadaşımızın kuşlarından başlayalım.
Ama onu çalma abi.
Tamam.
O onun kardeşidir ha. Öyle söyledim.
Tamam. Tamam, onu çıkaracağım. Hatta da onu çıkarayım.
Hı.
Aynı kuşların kardeşi düzlerin erkeğimiz hazır. Alan istediği kupaya atabilir. Bilginiz olsun. İstediğiniz kupaya at. Kuşumuz tam teşekkülü hazır. Altıya iki taklalı, sesli, adetli, atımlı, muazzam ötesi bir erkek. Kuş hazır arkadaşlar. Uzun da metrajlı, takla atmadığına bakmayın. Üstüne basa basa diyorum. Bu az olan benekli istediğiniz kupaya atın. Burada bir, iki, üç tane kuş hazırın hazırıdır. Özellikle bu az benekli olanı indiremezsiniz. Kendine güvenen varsa bunu alsın uçursun. Kuş hazırdır arkadaşlar. Yakından çek onu. Bunlar iki tepeli olan hariç bu diğerleri kardeşler arkadaşlar.
Ben hangisi dişi ben soracağım bunu. Takım gök. Damızlık kuşlardılar. Mesafeli metrajlıdırlar. Alın alttan yavru uçacak arkadaşlar. Kendileri de uçurabilirsiniz. Bilginiz olsun ama kuşlar kartırlar. Metrajlı, adetli kuş isteyen varsa göklere alsın, hizmet etsin arkadaşlar. Ayrıyeten de uçurabilirsiniz. Uy. Ayrıyeten de uçurabilirsiniz arkadaşlar. Buyurun. Nefese bakın. Hem damızlık hem uçan kuş. Erkek sazlıdır. Böyle tanıyın. Ay maşallah. Bu. Hmm. Bunlar böyle eşli doğru mu? Böyle mi eşli? Bunlar ikisi dişidir.
Bunun erkek armağan çinelidir.
Ha, ben yine de sorarım onu. Onun tepeli vardır he. Tamam.
Evet. Fotoğraf atmış.
Gök benekli dişi. Dumanlı benekli erkek. Alan uçursun arkadaşlar. Ne desem kelimeler kifayetsiz kalır. Denemesi bedava. Kuşumuz hazır. Bilginiz olsun. Kuşumuz abu dişi de erkektir bu.
Dişi.
O da dişiye benziyor. Telefonla ben görüşeceğim. Takım takım sunacağım ama bu kuş erkektir. Bu kuşumuz hazır. Gök dişimiz sökük değil. Yine diyorum alan bu kuşu uçursun. Ön tepeli dumanlı. Hı hı. Vay maşallah. Ben bunlardan bir çift, bir çift vermiştim, hatırlıyor musun? Çorum'dan, Çorum'dan <coughs> Allah selamet versin İdris abiye vermiştim bu kuşlardan. Çorum'dan İdris abiye vermiştim bunların kartlarından, aynı kümesin kuşudur, kendisi iyi bilir. Kendisi diyor kardeş bu kuşlar ne olursa olsun bunların kökü dibi matbaacıdır. Tabii ben bilmiyorum, bizim getirdiğimiz kümes başka bir kardeşimizindir. İşe gittiği için boz dumanlı dişi yaşamak lazım, görmek lazım onu. Erkek kart. Bu kuşu uçurun arkadaşlar. Göreceğiz kuş kaç metre uzun gidiyor ve kaç takla dönüyor göreceksiniz. Öyle şöyle yapar böyle yapar demiyorum. Uçurun gözünüzle görün kuşlar, kuş neler yapıyor. Bu da, bu da erkeğidir arkadaşlar. O da aynı şekilde kırkık, o da hazır. Bilginiz olsun. Dans ediyor içeride. Dışarıda yine görün, bize hak verirsiniz. Bu ikisi erkektir. Bu ikisi erkektir. Yoksa doğru mudur?
Bu kart, bu genç, aynı kuşlar boz dumanı da bu kuş damızlıktır. Bu kuşun devamını getirir. Bilginiz olsun. Bu kuşu ben kendim izlemişim arkadaşlar. Bir tesbih habesinden daha fazla sefer sayısı var. kırk elli metresi yok. on beş metre, yirmi beş metre, dört takla, beş takla. Kuş bir buçuk metre kadar sokuluyor. Özellikle bu kuş. Daha yeni yaşa geliyor. Bilginiz olsun. Zaten kanat bekliyor. Baş yedi eksiktir. Kuyrukları eksiktir. Baş yedi eksik. Bu kuşu ben iki sefer kendim izlemişim. Alan bu kuşu da uçursun. Bir telefon kadar da size yakınım. Numaram karşı, karşıda görünüyor. Öyle bilmediğim kuşu getirip, getirip yayınlarıma da atmıyorum. Kuşlar da bol yer yemişler. Buyurun. Hemen hemen bunların da çoğu hazır kuş, uçup oynayan kuş. Arkadaşlar akşam yirmi otuzda bu güzel kuşlarımızı, hazır kuşlarımızı siz değerli hobidaşlarımıza sunacağız. Yine diyorum Kemal Geykel'in kuşlarını es geçmeyin ve bu işe giden kardeşimizin kuşunu es geçmeyin. Bakın burada bir hazır kuş, iki hazır kuş, üç hazır kuş, dört, beş, altı, yedi tane hazır kuş var arkadaşlar. Alın uçurun gözünüzle görün, yaşayın. Bizleri bir deneyin. Hele bakın bizim dediğimiz çıkıyor mu çıkmıyor mu? Allah'ın izniyle çıkmayacaktır. Bir kelimemiz de yerde kalmaz. Ne diyorsa sonuna kadar lafımızın da arkasındayız. Tamam. Arkadaşlar akşam CANGiR Ağa Canlı Mezat kanalında bu güzel kuşlarımızı siz değerli hobidaşlarımıza sunacağız. Alan uçursun diyoruz. Uçurun dediğimiz kuşun altından damızlık yapıp yavru değil. Uçurun dediğimiz kuşu uçurun. Damızlıktır. Altından yavru uçurun dediğimiz kuşun altından da yavru uçurun. Bu güzel kuşlarımızı yirmi otuzda size sunacağız. Canlı mezatımızda kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bu güzel kuşları es geçmeyin. Değerlendirin arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle akşam yirmi otuzda bekliyorum sizleri. Allah'a emanetsiniz.